Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle beyazlıklar içinde çok güzel bir pembişli kırmızılı güzellikle açayım dedim. Bugün arkadaşlar size bol bol kargo videosu göstereceğim. Onlar birlikte toplu bir video olarak atayım dedim. Bu arada arkadaşlar kargo ile ilgili gelişme var. Yeni firmayla anlaşmayı yaptım. Yani işlemleri birazcık uzun sürdü. İşte ticari sicilli falan filan resmi olmak gerekiyor zaten. Biliyorsunuz bu işi başladığımdan beri zaten firma olarak başladım direkt. Onların belgelerini ayarlaması, tekrardan göndermesi falan derken işlem birazcık uzadı ama anlaşmayı yaptım. Bugün hatta ilk kargolarım çıkacak onunla. Bir kısmı PTT ile, bir kısmı onunla. PTT şu anlamda beni çok yordu. Yani bildiğiniz gibi bebek arabasına ne kadar sığarsa o kadar sığdırıyorum. İşte bayağı da evimden uzak, yokuş çıkıyorum. Bir daha bir posta daha yapma fırsatım olmuyor. Önceden yurt içiyle çalışırken hemen köşe başında gerekirse günde birkaç sefer bile gidiyordum. 6'ya kadar çalışıyor onlar. 6'ya 10 kala bile kargomu götürüyordum. Ama PTT'den göndermem için benim en geç 4'te orada olmam gerekiyor. Yani sıra bekliyorum falan. Bazen bir saat bile bekliyorum. Yani bu benim için gerçekten zor oldu. Bu birinci sebep <laughs> PTT ile çalışmama isteğimin. İkinci sebep de yani yalan söylemeye gerek yok. Bazı bölgelerde sıkıntı var PTT'nin. Sorunsuz giden kargolarım da var. Ertesi gün giden kargolarım da var. Ama 30 tane kargodan bir iki tanesi bile sıkıntılı gittiği zaman inanın o beni çok uğraştırıyor, üzüyor. Ben diken üstünde oluyorum. Kargolarım gidene kadar zaten diken üstünde oluyorum. Biliyorsunuz atılmıştı, atıldığını görmüştüm falan. Yani bir taraftan içim rahattı. Kargoma güveniyordum. Bir taraftan da açıkçası yani korktum. Yani şöyle, ben onun telafisini yaparım ama yani sonuçta canlı bitki zarar gelsin istemiyorum. Şükür o anlamda sıkıntı çıkmadı. Sağ salim hepsi gittiler. Ama dediğim gibi bazı yerlerde özellikle mesela birinci olarak İstanbul bölgesi çok sıkıntılı. İstanbul bölgesi benim yani 50 kilometre bile yok aramızda. En uzak yeri belki o kadardır. Çok yakınım. En yakın yere yani en geç gidiyordu kargo.
Şöyle yavaştan kargoları da göstereyim. Ha, şunu da söyleyeyim <laughs> unutmadan, kafamı toparlayamıyorum. Yeni anlaştığım firmada ücretleri gönderici ödeme olarak göndereceğim. Ocak ayına kadar bu şekilde. Ocak ayından sonra isterseniz kapıda kargo ücretini kapıda da ödeyebilirsiniz. Bu haftaya özel bütün kargolar sabit 25 TL. İsterseniz kocaman koli sipariş verin, isterseniz normal paket sipariş verin. Sabit hepsi 25 TL. <laughs> Bunu da buradan duyurayım. Çünkü bu hafta benim deneme haftam. Sorun çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü satıcı arkadaşlarım çok memnun, çok önerdiler. Şimdi başlayalım kargolara. Bu siparişim de Elif Hanım'a gidecek. Şöyle turunculaşan eçesi. Katalogdaki fotoğraf kış haline örnektir. Bu da renklenecektir. Şöyle blue olarak koyduğum opalina. Şöyle şansına çok güzel bir balde denk geldi. Şöyle çoklu. İnanın bunları ben özellikle seçmiyorum. Onun şansını oldu. Sırayla alıyorum paletten. Böyle bir tane numunelik çoklu çıkmış. Ben onu yan yana iki tane <laughs> zannediyordum. Şöyle Blue Mist'i, Oviferum'u, Powder Puff'u, Kamp Ateşi, şöyle pembe Graptosu, Taarrus'u. Bu Taarrus'u kaçırmayın arkadaşlar. Bu Taarrus gerçekten çok uygun fiyata geldi. Yani yarıdan daha düşük fiyata uyguna geldi. Öyle büyüklükte. Şöyle Lovely Rose. Lovely Rose'ları böyle bölerek de satışını yapıyorum. Şöyle Verası, Jelibon'u, Aeonium'u, Aura'sı. Aura'ya da gelmişken şunu da belirteyim arkadaşlar. Benim ürünlerimi kıyaslarken dolgunluğuna bakın arkadaşlar. Elif Hanım aslında bunu sipariş vermişti. 15 TL'lik ürün. Bakın bu ürünüm de 25 TL'lik ürün. Ve genelde böyle bu şekilde satışı yapılır. Bir de şuna bakalım. 15 olarak kaç tane 15 var? 15, 30, 60, 75, 90. Yani ben bunu bölsem totalde bu rakama da satabilirim. Bu şekilde yapıyorlar <laughs> genelde veya böyle minik olarak gönderimini yapıyorlar. Karşılaştırma yaparken bunu da göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum.
Sonra şöyle hediyeler koydum. Elif Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bunlar da Deniz Hanım'ın siparişleri. İki orpeti. Şöyle linsiyanası var. Şöyle bakır kaşığı var. Aslında şu Hawaii Varigate'yi almıştı. Bunu gönderecektim ama kötü olmuş. Buna hemen bakım yapmam lazım. Kurtarırım muhtemelen. Onun yerine şunu göndereceğim. Şöyle Deniz Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bunlar da Sevil Hanım'ın siparişleri. Şöyle mendozası var. Tarısı var. Bakar mısınız <laughs> rengi? Doyamıyorum ben, bak bak. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Şöyle birisi var. Şöyle hediyeler koydum. Sevil Hanım siz de güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız olsun taşsın. Bunlar da Zeynep Hanım'a gidecek. Şöyle çok güzel mama bijini var. Mama bijinde renkler gelmeye başladı. Şöyle baldisi var. Pulvinatası var. Opalinası var. Şöyle turunculaşan bir eçesi var. Şöyle de hediyeler koydum kendisine. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah Zeynep Hanım. Saksılarınız olsun taşsın. Bu siparişim de Ayşe Hanım'a gidecek. Şöyle opalinası var, klavatumu var, debisi var, mendozası var. Şöyle ona da yaprak koydum. Şöyle çelikler koydum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah Ayşe Hanım. Saksılarınız olsun taşsın. Şöyle bu güzelliklerde Özge Hanım'a gidiyor. Yağmur Hanım mı diyeyim, Özge Hanım mı diyeyim bilemedim. Şöyle kamp ateşi, şöyle Nekkena Pinky, Verası, Linsianası, Meksikanası, Vendermani. Şöyle bir tane de kendi üretimlerimden Ayunium hediye koydum. Ve böyle de yapraklar koydum. Özge Hanım saksılarınız dolsun taşsın inşallah.
Bu da Nurgül Hanım'ın siparişi. Lotusu var, debisi var. Şöyle Starburst'ı var. Saksımdan söktüm. Takütüsü var. Aeonium yeşili var. Şöyle de hediyeler koydum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyüsün inşallah. Saksıları da olsun taşsın. Bu siparişim de Melek Hanım'a gidecek. Şöyle iki tane Verası, iki tane Sunset'i, Aura'sı, şöyle başını, artık son bir tane daha var, bundan başka yok. Lilakinası, şöyle kocaman bir Orion çıkarttım saksımdan. O kadar zor çıkarttım ki. Bakar mısınız? Şunlar da hatta yanında geldi. Şöyle de hediyeleri olsun Melek Hanım'ın. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız olsun, taşsın. Bu kargo da Esin Hanım'a gidecek. Şöyle çok güzel Sunburst var. Starburst'tan farklıdır arkadaşlar. Birbirine benzer ama bu tür farklı. Şöyle brown rozu var. Mendoza'sı, Verası, Aeonium'u, Gilası, şöyle egzotik. Şöyle çok güzel Tarusu. Şöyle Aeonium'u yine ve Lovali rozu. Şöyle hediyeler de koydum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bunlar da Sibel Hanım'a gidecek. Senecio, Mont Blanc var, Daisy'si var, Leda Geme, Sevda Ağacı. Şöyle Pulvinata saksımdan söktüm. Şöyle bir krasula. Ben buna merdiven diyorum kısaca. Şurada da bir verası var. Şöyle hediyeler de koydum. Sibel Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bunlar da Burak Bey'in siparişleri. Lovely Rose'lar geldi bu arada. Onları bile paylaşamadım. Başka ürünlerim de var. İnşallah onları da paylaşacağım. Şöyle Aeonium. Şöyle Sedum Sunset. Şöyle hediyeler koydum. Burak Bey güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın.
Bu siparişim de Nilüfer Hanım'a gidecek. Arkadaşlar biliyorsunuz Neon Breakers'ları indirime koymuştum. Artık son 1-2 tane kaldı. Gerçekten yeni gelenler bu ebatta olmaz. Artık ben de baya baya büyüdüler. Bakın 8'lik saksıda. Şöyle üstten tutayım 8'lik saksıyı. Normalde 8'lik saksının şöyle ortasında olur. Bakın. Şöyle Mendoza dolu dolu. Kübik, Opalina, Krom. Şurada bir Fred'i var. Fred'in gövde anaç saksımdan buldum artık son Fred. Muhtemelen başka bulamayacağım. Şöyle Vera. Şöyle eçesi. Şöyle de güzel tüylü bir tür koydum. Bu çok güzel renkleniyor alt kısımlarından. Bir de şunları koydum. Efendim güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bu da Ayfer Hanım'ın siparişleri. Şöyle kendi üretimlerimden Rainbow. Şöyle Ayanium. Bu muhtemelen karışmış bence Valor özel türlerden. O da Ayfer Hanım'ın şansına oldu. Şöyle yine kendi bitkilerimden anaç bir Ayanium. Şöyle hediye koydum. Güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınızda olsun, taşsın. Bunlar da Serap Hanım'ın siparişleri. Bilakinası var. Nisyanası var. Rainbow'u var. Şöyle benim pembeleşen graptolardan şöyle yapraklar da koydum. Serap Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınızda olsun, taşsın. Bu kargom da Ayşe Hanım'a gidecek. Şöyle Hawaii varigatası var. Şöyle güzeller güzeli Boldon İslam var. Şöyle yapraklar koydum ve gözyaşı koydum. Ayşe Hanım sağlıklı güzel günlerde büyütün inşallah. Saksılarınızda olsun, taşsın. Bu siparişim yine Sabriye Hanım'a, daha önce göstermiştim. Göndermiştim bir hafta 8 gün önce. Tekrardan bana geri geldi. Onu videomda gösterdim ne durumda geldiğini. Hafiften bir renk açılması olmuştu Şaviyana'da. Onu değiştirdim. Çünkü ben de 1-2 günde düzelir. Blues'un da hafiften bir alt tarafta yaprakları aşağıya doğru gitmişti. Onu da değiştirdim. Bunları değiştirmedim çünkü bir açılma bile görmedim. Bir de bu bebekli olduğu için değiştirmek istemedim.
Yaprakları bu durumdaydı. İlave bunları da ekledim. Sabriye Hanım tekrardan <laughs> güzel günlerde büyütün. Saksınızda olsun taşsın. Bu da Yeliz Hanım'ın siparişi. Şöyle lotusu, aurası, şöyle Ferit var. Bunu da saksımdan söktüm. Bakın havai kökler yapmış. Şu kısmını keserim muhtemelen. Çünkü üst tarafta köklenme başlamış. Hem de gidene kadar orası kurusun. Çünkü artık burası yani ölü kökler. Asıl canlı kökler burada. Şöyle hediyeler de koydum. Yeliz Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bu kargom da Perihan Hanım'a gidecek. Bakın şurada bir verisi var. Bir morning var, pinmeli var. Lilakinası, Nitsianası, Orion türü. Lotus'un güzelliğine bakar mısınız? Şöyle brandisi, Aeonium'u. Şöyle de hediyeler koydum kendisine. Yapraklar koydum. Çoğu bebişli. Perihan Hanım siz de güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bu siparişim de Şule Hanım'a gidecek. Bakın Daisy de aynı Mirina gibi yapraklarını çok döküyor. O düştüğü yerden hemen çıkıyor. Şöyle mendozası var. Onferumu var. Opalinası var. Şöyle Daisy'si var. Lola, Melaka, Kılık, Clavatum. Şöyle bir perle. Bu perle benim kendi üretimlerimden. Yani özel çıkma durumu bile var <laughs> arkadaşlar. Karıştırmış olabilirim. O da artık Şule Hanım'ın şansına. Çünkü yaz sezonunda perle, red ruby, purple birbirine o kadar çok benziyor ki bazen ayırt etmek zor oluyor. Şöyle bu leş kaktüsümden biliyorsunuz satışa getirdim. İsteyene bölebilirim demiştim. Şule Hanım bölmemi istedi. 4'e böldüm arkadaşlar o gördüğünüz bitkiyi. Daha fazladan 4'e değil 3'e <laughs> diyelim biz onu. Fazladan koydum çünkü köklü çıkartmaya çalıştım.
Bakın tomurcukları da var. İnşallah ekildiğinde de onlar da açar. Bir tane de böyle çiçeğinin gelmesine özen gösterdim. Çünkü canlı canlı görsün istedim. Şöyle de yaprak, grapto, şöyle tüylü telgraf. Şundan bir tane kasaların içinde buldum. Diğer getirdiğim özel tür leşlerden. Şey değil o. Klasik olan leopar ondan değil. Özellerden. Şöyle de hediye koydum. Şöyle hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bu siparişim de Seda Hanım'a gidecek. Şöyle Victor'u var. Şöyle Blue eçesi var. Şurada Mirinesi var. Mendoza. Bir opalinası. Şöyle Oviferumu. Şöyle Blue Mist. Daha turuncu sarı geçişleri olan echeveryamız. Şöyle hediye yaprak koydum. Bunları koydum. Seda Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Bunlar da Hamide Hanım'ın siparişleri. Şöyle çok güzel renk almış. Stahlisi var. Şöyle opalinası var. Bu opalinaları arkadaşlar küçük boyutta böyle getirdim. Büyükleri de var. Şöyle lilakina. Şöyle bronzu. Bronzların gerçekten biraz önce de maşallah var. Saksılarda durmuyor. Daha 8'lik saksı bile bunlara küçük gelecektir. Şöyle melakosu, mirinesi, şurada da mendozası. Dün de bahsetmiştim arkadaşlar. Yani 5,5 saksılar normalde çok çok küçük olur. Şurada kendi üretimlerim var. Hemen <laughs> göstereyim dışarıdan. Şöyle bir şey falan olur. Bakar mısınız? Yani taşmış. Bronz için. Yani hemen hemen benim bitkilerimin hepsi aynı. Şöyle yaprak koydum Hamide Hanım. Bir de bunu koydum. Bunu ben yapraklarını alacağım. Bunlar güneş yanıkları. Benim bu ara pek vaktim yok. Sizin ellerinizde bu bitki eminim çok güzel olacaktır. Zaten göbeğini oyduğum için yenisi gelmiş bile. Bunları da yatırırsınız.
Tek elle de gerçekten zor. Bu şekilde güneş yanığı olan bitkilerinizi, bunun göbeği de yanmıştı. Göbeği yanınca bitki orasını oymak gerekiyor. Yanan göbeğin böyle yenisini çıkarsın diye. Ama altlardan falan yandığında koparta koparta devam ederseniz o bitki zaten birkaç aya kendini düzeltir. Şu an kargoyu da <laughs> daha rahat saracağım. Böyle. Da şurada da ne iş? Bakayım. Gözyaşı arkadaşlar. Bu geniş yapraklı olandan kışın pes pembe, yani fuşya pembesine dönüyor ondan. Bu da Hamide Hanım'ın kısmetiymiş. Hamide Hanım güzel günlerde, sağlıklı günlerde büyütün inşallah. Saksılarınız da olsun taşsın. Arkadaşlar hazırlandılar. Şimdi diyeceksiniz bir sürü gösterdiniz ama burada az var. Dün de gönderdim. Önceki günde eski çektiklerimi de bir videoda toparlamak istedim. Şunlar yeni firmayla gidecekler. Şükür ki evimden alınacak. O anlamda çok mutluyum. Dediğim gibi yani zaman benim için çok kıymetli. İnanın çocuğuma bile vakit ayıramıyorum. En azından kargoda geçireceğim 2-3 saati kızıma ayırabilirim. Bu anlamda çok mutluyum. Sizin kargolarınızın da daha hızlı gideceği için çok çok mutluyum. Bunlar PTT ile gidecek. Yine PTT ile çalışmaya devam edeceğim. Yani isteyen olursa derse ki bana bizim PTT burada hızlı getiriyor, gönderin. PTT'den de gönderirim. Sadece tek farkı yeni firmamda kargo ücretlerini peşine alacağım. Dediğim gibi kargo sabit 25 TL olarak bu hafta o şekilde gönderimini yapacağım. Videoyu da uzatmayayım. Yine gelişmelerden haberdar ederim sizi. Bugünlük videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.